Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi 6 ülkeyi kapsayan bölge turu kapsamında bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kabul edildi. Gün içerisinde Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'yla da bir araya geldi Wang Yi. Hem bu ziyaretin detaylarını hem de zamanlamasını uzman bir isim Doktor Altay Atlı ile konuşacağız. Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle bu ziyaretin zamanlamasını konuşmak istiyorum. Yani dün NATO Liderler Dışişleri Bakanları Zirvesi vardı 2 gün devam eden. Bu dönemde yine şu an devam eden AB Liderler Zirvesi ki Türkiye bu konu burada masaya yatırılacak ve Türkiye ile ilgili önemli kararlar çıkması bekleniyor. Bu açıdan bakınca ziyaretin zamanlamasını siz özel bir anlam yüklüyor musunuz zamanlamaya?
Evet, aslında hani son dönemlerde o kadar çok bir diplomasi trafiği yaşandı ki bütün dünyada. Şimdi dediğiniz gibi hani Türkiye açısından böyle bir zamanlama oldu. Çin açısından baktığımızda önce Alaska'da Amerikalılarla, Amerikan Dışişleri Bakanı'yla görüştüler. Sonra hemen ardından Rus Dışişleri Bakanı Pekin'deydi. Biter bitmez de bir ziyarete başladı Wang Yi. Bölgesel bir ziyaret, yani toplam 6 ülkeye geliyor söylediğiniz gibi. Yani tabii bir bütün olarak baktığımızda burada yani nasıl söylesek böyle şu anda Amerika'da yeni bir yönetim. Yani Trump sonrası dönemde Amerika'da yeniden hani şekillenen bir takım politikalar ama aynı zamanda yani her şeyin değişmediği bazı devamlılıkların, sürekliliklerin de oldu ki bunların başında Çin politikası geliyor.
Hı hı.
Geçtiğimiz günlerde Avrupa Birliği'nin hani Amerika'nın çizgisine doğru hareket ettiğini ve Çin'e yaptırımları arttırdığını görüyoruz ki şimdi önümüzdeki dönemde şu konuda gündeme gelecek. Avrupa Birliği ile Çin arasında bir yatırım anlaşması imzalanmıştı. Şimdi bunun meclislerden onaylanması gerekiyor ama Çin tarafından da hani karşı yaptırımlar uygulanmaya başlandı. Yani böyle işte taşların karıştırıldığı, tekrar düzenlenmeye çalışıldığı, farklı dengelerin oluştuğu bir dönemdeyiz. Ve dolayısıyla hani bu ziyarette o açıdan bakabiliriz. Ziyaret sadece Türkiye'ye değil, yani Türkiye bölgesel bir ziyaret.
Evet.
Ancak burada hani tabii bütün bölgeyi ele aldığımızda Kuşak ve Yol girişimi hani çok ön planda olacağını düşünüyorum bu ziyarette. Çünkü Yani pandemiyle birlikte bazı projeler durdu, bazı projeler rafa kaldırıldı ama şimdi yavaş yavaş hani pandemi sonrasının planları ve görüşmeleri yapılıyor. Derken evet, yani böyle çok net işte hani bu zamanlamayla ilgili çok net Türkiye açısından bir çıkarım bence bulunamaz. Çünkü çok farklı parametreler var.
Hı hı.
Ancak belli ki hani dünyada dengelerin çok hızlı değiştiği böyle yeni bir dünya düzeninin kurulduğu demeyelim ama kurulmaya çalışıldığı bir dönemdeyiz.
Evet hocam, güçlü zamanlamayla ilgili sordu. Ben biraz daha hani bu ziyaretlerin içeriği ve ziyaretlerin düzenlendiği ya da bu buluşmaların gerçekleştiği isimler üzerinden sormak istiyorum. Bu bölge ziyaretlerinin dışında da bundan birkaç gün önce de Rus Dışişleri Bakanı Lavrov'la görüşüldü. Burada Çin Dışişleri ya da Rus Dışişleri ayrı ayrı bir hem Amerika Birleşik Devletleri'ne hem de Batı kamuoyuna mesajlar verdiler ama bununla birlikte değerlendirdiğimizde Türkiye'ye Rusya ve Çin'in bölgeyle ilgili önümüzdeki günlerdeki, önümüzdeki yıllardaki tasarruflarıyla alakalı Türkiye'ye farklı bir rol, iki devletinde, iki aktörün de bununla ilgili bir şey düşündüğü ya da uygulamaya koymak istediği böyle bir seçenekten bahsedilebilir mi?
Vallahi aslında tabii ki yani hani dediğim gibi şu anda böyle bütün bu seçenekler var. Gerçekten ilginç bir dönemden geçiyoruz. Bakın mesela Rusya ile Çin arasındaki görüşmelerde evet hani Amerika ile ilgili Amerika'ya karşı bazı söylemler vardı. Ekonomik alanda bazı söylemler vardı ve orada da yine Amerikan dolarına hani Amerikan dolarının etkisinden hani sıyrılmak, işte karşılıklı ticarette yerel para birimlerini kullanmak. Burada çok açıkça şu söylendi. Hani Amerika'nın elindeki bu güç hani yaptırımlar olarak aslında diğer ülkelere zarar veriyor. Hani son 4 yıldır bunu görmüştük. Görmeye devam ediyoruz. Şimdi baktığımız zaman Türkiye'nin de hani böyle bir isteği var. Yani Türkiye'de mesela Rusya'yla da Çin'le de para birimleri karşılıklı ticarette yerel para birimlerinin kullanılmasıyla ilgili anlaşmalar imzalandı. Bu destekleniyor. Bu tabii küçük bir örnek, belki tek bir örnek bu para birimleri meselesi ama bence genel olarak bir hani dünya düzeniyle ilgili bir bakışı da yansıtıyor. Şimdi Türkiye açısından baktığımızda evet yeni dönemde Türkiye'ye yani nasıl bir rolü olur bu yeni kurulmaya çalışılan düzende baktığımızda açıkçası ben şöyle görüyorum. Hani Türkiye açısından böyle fazlaca dolara, hatta hani ekonominin de ötesine geçelim, fazlaca batı merkezli dünya düzenine bağlı olmak değil ama burada hani buna alternatif böyle Batı'yı terk edip işte Çin'in, Rusya'nın başı çektiği yeni alternatif tırnak içerisinde bir dünya düzeninde değil. Aslında burada hani Türkiye'nin rolü bence daha çok çok taraflı, daha katılımcı, yani böyle Batı'nın Hani hegemon rolünü, yani ona alternatif bir Çin veya Çin-Rusya hani kutubunun diyelim onun yerine geçtiği değil. Ancak hani 2021 yılındayız. Bugünün güç dağılımını, dünyadaki güç dağılımını daha fazla yansıtacak çok taraflı bir dünya düzeninde işte bence Türkiye'nin asıl yeri burada. Yani Türkiye'nin asıl bence istediği de bu. Dolayısıyla evet, şu anda hani Amerika Birleşik Devletleri ile yaşanan bir takım sorunlar var. Avrupa ile ilgili yaşanan bir takım sorunlar var ama burada hani oluşan düzen şu değil. Yani hani biriyle olmadı, o zaman ötekiyle olsun. Onunla olmadığı için biz başka bir alternatif bulalım, yeni bir düzenin peşinden koşalım. Hayır, aslında dünyanın ihtiyacı olduğu, hele şu pandemi sonrasında daha katılımcı, yani kutup, hani o kutup veya bu kutup veya hani tek kutuplu dünyadan çift kutupluya da değil, hatta çok kutuplu da değil, kutuplar sonrası daha yani katılımcı, daha çok sesli diyelim.
Hı hı.
Böyle bir dünya hani bence Türkiye'nin hani faydasını olan veya Türkiye'nin hani vizyonunda olan olması gereken bir dünyada, rolü olması gereken bir dünyada böyle bir dünya bence.
Çin'in dış politika anlayışı da yaklaşımı da zaten sizin bu söylediğinizi doğrular nitelikte. Yani bir yandan İran'la görüşebiliyor ama evvelsi gün Suudi Arabistan'daydı Dışişleri Bakanı Wang Yi. Bu diyalogda olduğu ülkeyi sıkıştırmama, bir köşeye sıkıştırmama, ya beni seç ya karşı tarafı seç gibi bir politikayı da uygulamıyor Çin. Bu anlamda Türkiye'nin eli de biraz daha rahat galiba, değil mi Çin'le ilişkiler konusunda?
Tabii yani işte Türkiye'nin aslında hani Türkiye'nin üzerindeki hani böyle bir, eğer bir baskı oluşuyorsa bütün bu hani bütün bu gelişme içerisinde daha çok batıdan hani oluşan işte Türkiye'nin tırnak içerisinde ekseni kayıyor vesaire veya hani Türkiye bir seçim yapmak zorunda gibi söylemler.
Evet.
Burada ben gerçekten de yani hani bunun günümüzün gerçeklerini, dünyanın küresel ekonominin gerçeklerini çok yansıtmadığını düşünüyorum. Böyle çünkü bu hani 1990 ve öncesi Soğuk Savaş, 20.
Hı hı.
yüzyılın Soğuk Savaşı ile ilgili söylemler. Yani o zaman da bir evet kutuplar vardı, evet o zaman eksenler vardı, hani seçim yapmak durumu da vardı. Herkesin seçimi de belliydi o zamanlar.
Evet.
Yani işte 80'lerde, 70'lerde, 60'larda vesaire. Ancak şimdi burada daha farklı bir dünyada yaşıyoruz. Yani bunun hani bu tür dayatmaların, zorlamaların şimdi kimseye bir faydası olduğunu da düşünmüyorum. Yani mesela bu yaptırımlar son zamanlarda çok sıklıkla gördüğümüz. Şimdi bakın Avrupa Birliği de bu yaptırımlara katıldı. Hani sadece Çin'le ilgili değil. Hani bunun içinde İran'ı da düşünebiliriz. Hani diğer yaptırımlara maruz kalan ülkeleri de düşünebiliriz.
Türkiye için de gündemde.
Burada özellikle İran'da şu görüldü. Yani Avrupa ile Amerika arasında aslında ciddi bir hani farklılaşma var. Yani birçok Avrupa firması İran'da Obama zamanında İran'la nükleer anlaşma yapıldığında burada yatırıma başlamıştı. Burada bir hani Bir ekonomik işbirliği başlamıştı. Avrupa'nın çıkarları ona göre şekilleniyordu. Şimdi durum tam tersine döndü Trump'la birlikte. Bundan sonra da ne olacağı tam belli değil. Yani bu yaptırımlar da aslında hani bence çok fazla hani kısa vadede bir takım kısa vadede ülkelerin beklentilerinin olabileceği uygulayan ülkelerin, ancak orta ve uzun vadede aslında bunu uygulayan ülkelere de zarar verecek konular. Dolayısıyla burada hani herkesle konuşabilme, herkesle hani iş yapabilme, karşılıklı fayda ve ulusal menfaatler çerçevesinde tabii ki.
Yani
Bence bu gerekiyor. Yani tabii ki her ülkenin bir ağırlıklı olduğu alan olacaktır. Yani Türkiye'nin açısından baktığımızda mesela ekonomik açıdan bakalım. Tabii ki bizim ekonomimizdeki ağırlık noktası Avrupa ve Avrupa Birliği. Yani ihracatımızın yarısı Avrupa Birliği'ne gidiyor. Ülkemizdeki doğrudan yatırımın %70'i Avrupa'dan. Ama bu demek değil ki tamam hani bizim Avrupa hani gerisi ne gerek yok, gerisini dışarıda bırakabiliriz. Biz seçimimizi yaptık diye bir şey yok aslında. Hani evet tabii ki ağırlıklı çünkü sonuçta coğrafi olarak yakınız. Yıllardır hani yakın bağlarımız var Avrupa'yla, bir gümrük birliği var, kurumsal bir takım yapılar var ortada. Ama bu demek değil ki tabii ki hani Çin'le hiçbir şey yapamayız veya X ülkeyle hiçbir şey yapamayız. Herhalde her şeyden önce bu soğuk savaş mentalitesinden kurtulmak gerekiyor.
evet, çünkü Soğuk Savaş'ta hani şu anda Çin şöyle bir şey demiyor ki hani eksen değiştirme tartışmaları konuşulduğunda ya da bununla ilgili tartışmalar ön plana çıktığında hayır, sadece bizimle ilişki kuracaksın ve Batı'ya yüzünü döneceksin, artık Batı'yla görüşmeyeceksin gibi bir ifadesi de yok. Yani Soğuk Savaş koşullarının ortadan kalkması, bu ya benimsin ya kara toprağın <laughs> şeklindeki yaklaşımda son buldu herhalde, değil mi hocam?
Evet.
Ya da bulması gerekiyor bu mevcut düzende.
Kafalarda tam demek ki son bulamamış gibi görüyoruz. Çünkü yani dünyanın birçok yerinde bu var. Yani hani bu şekilde düşünmek, yani hani sıfır veya bir, siyah veya beyaz, ben veya öteki hani şeklinde bakış açısı.
Hı hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi hani bu hani çok sürdürülebilir bir durum değil. Günümüzün hani koşullarını yansıtmıyor. Uzun vadede kimseye bir faydası yok. Kısa vadede evet bir takım faydalar getirebilir. Ha bir de şu da var tabii ki, yani evet ittifaklar var. Yani Türkiye'nin üyesi olduğu ittifaklar da var ve sonuçta bunlar uluslararası anlaşmalarla yapılıyor bu ittifaklar ve bunları hani oradaki koşulları yerine getirmekle yükümlüsünüz.
Evet.
Tamam, ancak belki de 21. yüzyılın dünyasında ittifak kavramını da yeniden düşünmek gerekiyor. Çünkü bahsettiğimiz ittifaklar da aslında Soğuk Savaş'tan kalma ittifaklar. Yani böyle hani ittifaklar şu artık olamıyor.
Müttefiksiniz, her alanda beraber hareket edersiniz. Onun dışında dışarıda kalanlara da mutlaka kapınız kapalı olur şeklinde.
Hep güvenlik kaygısının öne çıktığı ittifaklardan bahsediyorsunuz. Adi ağırlıklı olarak bunlar.
Tabii mesela NATO'dan tabii ki.
Batı'da böyle bakıyor zaten.
Ama şimdi güvenlik kavramı da çok değişti. Yani hani Soğuk Savaş zamanındaki güvenlik kavramı ülkenin güvenliği, devletin güvenliği ve dışarıdan askeri tehditlere karşı güvenlik.
Evet.
Şimdi bakıyoruz hem güvenliğin aktörleri hani çoğaldı. Yani sadece sonuçta sadece devletin güvenliği, ülkenin ulusal güvenlik değil. Hani devlet üstü yapılar, mesela Avrupa Birliği devlet üstü derken hani daha üst seviyedeki birçok ülkeyi bir araya getiren oluşumda Avrupa Birliği gibi.
Hı hı.
Hatta aşağı doğru indiğinizde kadar bireyin güvenliğine insan güvenliği diye bir kavram ortaya çıktı. Ve bunun dışında tabii ki sadece askeri tehditler de değil şu anda. Hani bugün siber güvenlik, efendime söyleyeyim enerji güvenliği, sağlıkla ilgili, hani bakın bir pandemi yaşıyoruz.
Tabii.
Bütün bunlar hepsi neredeyse, hatta çoğu durumda daha fazla askeri tehditlerden daha büyük tehdit oluşturabiliyorlar.
Evet.
Şimdi ittifak kavramları bunu da hani içine almak durumunda ve hani dediğim gibi böyle topyekün her alanda ortak hareket edeceğiz şeklinde değil, belki konu bazında daha esnek, yani günümüz biraz daha farklı bir ittifak anlayışı gerektiriyor.
Evet.
Sanki 1945'lerde temeli atılan ittifaklar evet çok önemliler.
Hı hı.
Hani ancak belki de hani reformlarına ihtiyacımız var.
Güncellenmeye muhtaç diyor. Hocam Fikirturu.com'da çok zengin ve uzun da bir makaleniz var aslında ama burada Türkiye ile ilgili, Türkiye'nin çıkarması gereken derslerle ilgili az önce bahsettiğiniz, yani sanki geliyor gibi gözüken ya da sanki oturtulmaya çalışılıyor gibi gözüken yeni dünya düzenindeki rolüyle alakalı olarak orada bir ifade geçiyor.
Evet, evet.
İşte bu Çin'deki tedarik zinciriyle alakalı Batı'nın bir huzursuzluğu ya da bununla ilgili bir rahatsızlığın söz konusu olması durumunda Türkiye alternatif olarak ön plana çıkabilir mi şeklinde. Bu uzun yıllar Türkiye içinde de tartışılan bir şeydi. Yani Çin'in Batı ile gerilimi artarsa ya da ABD ile biz Çin'e alternatif olarak burada farklı bir noktada durabilir miyiz gibi. Böyle bir şey mümkün mü? Siz tabii ki bunu uzun uzun anlatmışsınız ama onun sonrasında da Çin'le geliştirilmesi gereken iyi ilişkilere de değinmişsiniz.
Evet, yani şimdi ben şöyle düşünüyorum. Aslına bakarsınız mesela hatırlayalım, geçtiğimiz 2020'nin başlarında bu pandemi virüs ilk başta Çin'de çıkmıştı. O zaman daha pandemi değildi zaten.
Hı hı.
Biz bunu Çin'in meselesi olarak görüyorduk. Ve o zaman da şu tartışma çıktı. Hani Çin bundan etkileniyor. Dolayısıyla bazı üretimler başka yerlere kayabilir. Hani Türkiye olarak bundan nasıl hani payımızı alırız şeklinde bir tartışma söz konusu olmuştu. Çok uzun sürmedi çünkü zaten birkaç <laughs> yani Mart ayıyla birlikte de hani bunun bir pandemi olduğu ve hani herkesin Türkiye dahil olmak üzere etkilendiğini gördük.
Evet.
Sonra tartışma şuna kaydı. Bu kadar büyük hani tedarik zincirleri, işte bütün dünyayı saran, işte Amerika'daki firma gidiyor üretim Çin'de yaptırıyor ama oraya parçalar da Endonezya'dan, Vietnam'dan ara parçalar oradan gidiyor. Bu şekilde büyük hani çok fazla genişlemiş şeylerin tedarik zincirlerinin aslında riskler de getirdiğini, burada bir yeniden yapılanma olacağını hani ve dolayısıyla burada Türkiye nerede yer alabilir diye bir tartışma şu anda var.
Evet.
Şimdi tabii ki yani bazı üretim zincirleri, tedarik zincirleri burada tabii ki değişiklikler olacaktır ama bu tabii hani Çin'in buradaki yerini kaybediyor gibi bir hani olmayacağını da açıkçası gördük. Çünkü şu anda da işte Çin'deki fabrika üretimleri mesela daha geçen senenin Mayıs ayı itibariyle tekrar toparlanmaya, üretim devam etmeye başladı. Şu anda pandemi öncesinde aslında birçok dünyanın yerinde bu anlamda toparlanma var. Ama tabii ki bazı şeyler değişik olacak. Ve burada da tabii ne kadar katma değer üretebiliyorsunuz? Yani tedarik zincirleri eskiden mantık neydi? Hani daha ucuza oradan yaptırabiliyorsam orada yaptırayım. Yani Çin'de yaptırayım.
Tabii.
Çin'de yaptırdığım ürünün bir parçası da daha ucuza Vietnam'dan gelecekse oradan gelsin şeklindeydi. Şimdi biraz daha hani düşük maliyet tabii ki şüphesiz çok önemli. Ancak biraz daha artık üretimdeki katma değer, hani nasıl daha fazla katma değer üretecek şekilde ben bunu yapabilirim. Sürdürülebilirlik, bunun gibi farklı konular ön plana çıkmaya başlayacak. İşte yani Türkiye'nin de buradaki bence konumu şöyle olacak. Çin'deki üretim işte eğer azalıyorsa veya Çin'deki üretim etkileniyorsa biz de oradan alırız belki bir, evet mümkün olabilir ama buradaki faktör artık böyle düşük maliyet veya işte oranın fason yaptırdığını orası yapmıyorsa biz yapalım artık değil. Artık bu yeni küresel ekonomide yani katma değerin ön planda, içeriğin ön planda, sürdürülebilirliğin ön planda olduğu şekilde kendimizi nasıl adapte edeceğiz ve bu şekilde nasıl biz küresel üretimden payımızı arttıracağız? Bunu düşünmek lazım.
Hı hı.
Çünkü evet yani pandemiyle birlikte her şey, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diye bir durum yok. Birçok şey eskisi gibi ama artık bu pandemi bize yeni bir modele, yani küresel anlamda yeni bir modele ihtiyacımız olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Türkiye'nin de kendisini buna göre adapte etmesi lazım. Yoksa hani çünkü o dediğimiz şey hani Çin'deki üretimden eğer hani tedarik zincirleri etkilenirse payımızı alabilir miyiz? Eski model üzerinden biraz düşünmek oluyor.
Hı hı.
Halbuki yeni model nasıl olacak? Türkiye bunun neresinde olacak şeklinde düşünmek daha doğru bir yaklaşım diye düşünüyorum.
Hocam son bir soru. Bugün Dışişleri Bakanı Twitter'dan açıkladı Wang Yi ile görüşmesinin başlıklarını. Bir tanesi ekonomiydi, diğeri Uygur meselesi, bir diğeri de bu aşı. Covid-19'a karşı Çin'den aldığımız aşı meselesi. Siz yine aşıyla bitirmiştiniz. Ekonomide yeni parametreler ortaya çıkacak dediniz. Bu pandemi süreciyle beraber. Şunu merak ediyorum. Şimdi Türkiye'nin neredeyse tek, yani küçük bir miktar saymazsak aşı tedariğini sağladığı ülke Çin. Çin'in aşı politikasına bakınca da daha paylaşımcı, aşıya hiç ulaşamayan ülkelere bila bedel aşı sağladığını da görüyoruz. Bunu da açıkça Dışişleri Bakanlığı da açıklıyor. Hani bunun aslında kamusal bir ürün olması gerektiğinden dem vuruyor. Bu anlamda bu aşı politikası Çin'in ve bunun yansımaları, sonraya yansımaları dış politikada da yeni dengeler ortaya çıkartır mı acaba? Yoksa bunu söylemek için çok mu iyimserim?
Yani bunu tabii ki göreceğiz ama geldiğimiz noktada bakacak olursak dediğiniz gibi bir durum söz konusu. Yani hani şu anda Batı ülkelerinde aşıyla ilgili yaşanan bir takım sorunlar, biraz işte bu ihracat hani kısıtlamaları vesaire. Çin bu aşı sürecini daha önce başladı, daha fazla hani ilerleme kaydetti ve yani Türkiye'nin de Çin aşısını kullanmasının sebebi ideolojik veya siyasi yani bir sebebi yok burada. Çin aşısı, hani Çin aşısını kullanma şansımız oldu. Çin'den bu geldi ve şu anda en fazla elimizde bu var ve bunu kullanıyoruz. Yani bu bir sağlık meselesi, kamu sağlığı meselesi, çok acil bir durum, öncelikli bir durum. Ama şu anda hani bunu sağlayan da Çin. Hani bu da bir gerçek.
Evet.
Yani şu Çin aşısı olmasaydı da falanca ülkenin aşısı olsaydı hani zannetmiyorum ki Türkiye yok olmaz ben Çin aşısını bekleyeceğim demeyecekti.
Tabii. Evet. Evet. Hı.
Ama durum gerçekte ortada. Yani hani sonuçta Çin aşısını kullanıyoruz biz de. Şimdi aşıyla birlikte pandemiyle mücadele konusunda bir aşama biraz daha başındayız. Aslında aşılamanın da çok başındayız daha.
Hı hı.
Yani sanıyorum 65 yaşına kadar indik henüz.
Evet.
Birçok ülkede hiç başlamadı daha. Bizde de işte sanıyorum bugünlerde yeni hani bir takım yeni Çin'den yeni aşılar da gelecek. Şimdi bunlar başarılı oldukça, eğer pandemi de yavaş yavaş kontrol altına alındığında tabii ki burada biz yani bunu da Çin aşısıyla sağlamış olacağız. Ancak tabii burada hani birçok mesele var. Yani bence asıl mesele Türkiye'nin kendi aşısını üretmesi.
Evet.
Burada mesela Çin'le ne kadar işbirliği yapabileceğiz? Yapabiliyor muyuz? Bugün Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun açıklamalarında hani sadece aşıların ithal edilmesi değil, pandemiye karşı ben de açıklamayı okudum.
Hı hı.
Pandemiye karşı ortak işbirliğinden bahsediliyordu.
Evet.
Şimdi burada bence önemli olan şu olacak. Çünkü bakın yani ben tabii uzman değilim ama aşıyla ilgili olarak hani şu da söyleniyor. Mesela belirli bir süreden sonra tekrar olmamız gerekecek.
Tabii.
Evet, yani dolayısıyla hani sürekli biz yani dışa bağımlı olmak da çok anlamlı değil. Burada her şeyden önce hani yerli aşıya, Türkiye'deki üretebileceğimiz aşıya ağırlık vermemiz lazım. Burada bir işbirliği mesela var mı, olabilecek mi? Bu ne gibi bir katkı sağlayacak? Ve bundan sonrasında da tabii ki hani bu alanda başarılı olunması durumunda bu Türkiye-Çin ilişkileri açısından önemli bir hani adım olacaktır. Olumlu bir etki yaratacaktır diye düşünüyorum. Ve Çin tarafı zaten bunu hani sadece Türkiye ile ilgili olarak değil, hani genel olarak bütün bu çalışmaları şu anda Sağlık İpek Yolu bir şeklinde bir kavram da var. Aslında pandemiden önce de vardı ama pandemiyle birlikte ön plana çıktı. Ve bunun içinde tabii ki sadece hastaneler, işte hastane inşa etmek, çünkü kuşak ve yol, İpek Yolu dediğimizde aklımıza hemen inşaat geliyor. Yani köprü yapmak, yol yapmak, demir yolu yapmak geliyor.
Evet.
Sağlık İpek Yolu deyince de aklımıza hastane yapmak geliyor. Bu da olabilir tabii ki. Ama esas olarak işte ülkelerin pandemi, şu anda yaşadığımız pandemi ve ileride olabilecek tehditlere karşı kendi kapasitelerini geliştirmeleri önemli. Ve burada da işte hani bence hani esas fark yaratacak olan burada Çin'le işbirliği yapabiliyor muyuz? Ne kadar yapabiliyoruz? Bu bize ne fayda sağlıyor? Bence belirleyici olan bu olacak.
Evet. Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek
Sağ olun.
İyi akşamlar.
üzere.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok çok
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
teşekkürler.
CRI Türk. İyi müzik, doğru haber.